Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Enkaz altında kalanlara ya da kalmayanlara Allah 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 yardım etsin ya Rabbim. Bizde çatlaklar var. Şurada gördüğünüz telefon çatlakları varsa bu çat telefon çatlağı değil. Bizim ev, evimizin çatlağı. Bizim şimdi evimizin çatlaklarını gösteriyorum arkadaşlar. Bak bu bir. Bu yoktu. Bu normalde yoktu. Bak bakın bu da iki. Bu, bu da yoktu biz, bizim evde. Bir de şimdi ben size göstereyim, ev vlog değil. Görüyorsunuz yerlerde. Şurası çatlamış. Bak şimdi mutfaktayız. Şurada çatlak var. Bakalım buraya. Balkonda balkonda yok. Tamam, temiz. Şurada var gibi görünüyor ama yok. Mutfakta şurada var. Sonra bakalım. Başka kardeşimin odası. Oo, büyük bir çatlak gördüm. Bak şurası ve büyük bir çatlak gördüm. Gördüğünüz gibi şurası büyük bir çatlak. Ama Allah'tan uzman uzman şeyler baktılar. Baktılar dediler. Bir de yerlerde çok fazla dökül, döküntü var. Uzman uzman şeyler kontrol ettiler, baktılar. Tamam, burası iyi demişler. Biz de eve geldik. Tamam, burası da temiz. Benim odama geçelim. Benim odamı fazla göstermek istemiyorum. Şurası bir çatlak var. Benim şeyim ya. Okul, anaokul şeyimdi. Bakalım başka. Başka yok. Galiba evet. Bakalım, tamam. Arkadaşlar bakın her yerde çatlak var. Ama ben benim size önerim, bizim kalacağımız çok fazla yer yok. Yani o yüzden eve geldik, biz de zorundaydık yani. Burası burası şey dediler. Burası sağlam dediler. Bizim de başka kalacağımız yer yok diye biz de geldik. Arkadaşlar bakın, evinizde hayvan ya da telefon, elektrik aleti varsa ilk onları kurtarın. Ve şarja koyun telefon, telefonlarınızı. Şarja koyun, her an olabilir. Biz de artık bitti. Herkese herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Benim hayalim yüz bin abone olmak. Olduğu zaman size çok teşekkür edeceğim. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. YouTube kanalım var. Onu da biliyorsunuz zaten, yayınlayacağım. Şu an iki dakika elli sekiz saniye oldu. Ve arkadaşlar hepinizi tekrardan geçmiş olsun. Yapacağımız bir şey yok. Herkes, herkes, herkese geçmiş olsun yine. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.